Mardatoni tafam kerdo serê xir.
Kafam çok güzel veremem dikkat zamanın akıyor hızlıca tiktak seni vurursam edemezsin idrak düşmanların hepsi oldu infılak. Kafam çok güzel veremem dikkat zamanın akıyor hızlıca tiktak seni vurursam edemezsin idrak düşmanların hepsi oldu infılak. Düşmanların hepsi oldu infılak. Ogu sabah offline geceleri online bu işi yapmak tabi çok kolay her şarkım hızlıca oluyor olay. Üstüme iki K ceketim polar amcalar arar ama yine bulamazlar silahlar patlar bizim buralarda biz yine yazarız yeni kurallar.
Mardatoni tafam kerdo serê xir.
Yazdım yeni kuralları polisten kaçarken tur atladım davul zurnaya vur patlasın wanted level'ın sakın artmasın. Tanıdık geliyor bana suratlar lazım olan şey azıcık sürat lan bize sallama oğlum azıcık akıllan yoksa ederler seni de yarıştan.
Mardatoni tafam kerdo serê xir.
Kafam çok güzel veremem dikkat zamanın akıyor hızlıca tiktak seni vurursam edemezsin idrak düşmanların hepsi oldu infılak. Zamanın doldu bitti tiktak buraları kuralları edemezsin ihlal yoksa ederler sizin eve işgal olursun iki adet lafımla iptal.
Mardatoni tafam kerdo serê xir.